Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. 9. sınıflar yeni tarih kitabımızın 1. ünite özetini yapacağız. Konumuz geçmişin inşa sürecinde tarih. Bu ünitemizin sevgili arkadaşlar etkinlikleri çok fazla. Öncelikle ünitemizin bir özetini yapacağız. Ardından sizlere 1. ünitedeki tüm etkinliklerin cevaplarını yeni videomuzda yayınlayacağız. Sizler de kanalımızı takip ederek bu bilgilere rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Peki ilk sorumuz gelsin bakalım. Neden tarih öğreniriz? Hadi mikrofonu size veriyorum, cevap verin. Neden tarih öğreniriz? Hocam geçmek için <laughs> ya da sınavlarda çıktığı için. Böyle diyenler yanılıyorlar, onları kınıyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar tarih insanın ve toplumun hafızasıdır. Yani tarih bugünkü insanı geçmişiyle bir arada anlama uğraşıdır. Bizim bir geçmişimiz var değil mi? Geçmişte yaşananlar var, tarihimiz var, tarihte yaşayan şahsiyetlerimiz var, olaylarımız var. Onları anlamak istiyoruz. İnsan varlığına derinlik katan, insanlığın ortak hafızasına işte tarih deniyor. Bireylere yani sana, bana, ona, Ahmet'e, Mehmet'e kimlik kazandırmak, bugünü anlamlandırmak için geçmiş öğrenmenin çok önemli olduğu için tarih öğreniyoruz. Mesela biz Türk milletiyiz. Bir milli bilincimiz var, vatan sevgimiz var, bağımsızlık, dayanışma gibi duygularımız var. İşte bunların gelişmesi için geçmişimizi bilmemiz lazım. Doğru tarihimizi doğru kaynaklardan öğrenmemiz gerekiyor. Atatürk ne demiş? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Şu anda Amerika'ya, Rusya'ya, Çin'e, Japonya'ya bakıp moralimizi bozmayacağız. Çünkü bizim şanlı bir tarihimiz var. Osmanlımız var, Selçuklumuz var, Uygurlar var, Göktürkler var, değil mi? Hun İmparatorluğu var. Yani geçmişte dünyayı biz yönetmişiz. Yine biz yönetebilir miyiz? Tabii ki geçmişimizi öğrenip kendimizi ona göre hazırladığımız zaman inşallah bunu yapacağız. Peki tarih ve kimlik. Başlığımız geçmişini bilmeyen kendini tanıyamaz. Nasıl yani? Nereden geldik? Dedemiz kim? Bilmeden kendimizi nasıl tanıyacağız? Burada bireysel hafıza ve toplumsal hafıza devreye giriyor. Bireysel hafıza dediğimiz şu. Hafızasını kaybeden bir insan kendini tanıyabilir mi? Tanıyamaz. Alzheimer olan insanlar artık kendini, eşini, dostunu, ailesini tanımıyor, çocuklarını tanımıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Büyük bir boşluk içinde hissediyor. Dolayısıyla bireysel hafızamızı korumak için işte geçmişimizi bilmemiz lazım. Toplumsal hafıza olarak da tıpkı bunun gibi geçmişini bilmeyen toplumlar da kimliklerini, yönlerini kaybederler. Geçmişimizde biz ne yapmışız, nelere inanmışız, hangi davranışları sergilemişiz, bize hangi ananeler, gelenekler, görenekler bırakılmış, onları öğreneceğiz ki şu anda da yönümüzü aynı atalarımız gibi devam ettirebilelim.
Tarih öğrenmek, bireylerin ailelerini, kökenlerini, sahip oldukları değerlerini, nasıl kazanıldığını, kavramlarını sağlayarak varoluşlarına anlam katacaklar ve bulunmuş oldukları topluma, diyelim bizler Türk toplumuna aidiyet duygularımızı geliştireceğiz. Yani milli benliğimizi kaybetmeyeceğiz, milli tarihimizi inkar etmeyeceğiz. İnsanın sorgulama, yorumlama, empati kurma gibi çok yönlü becerilerini böylece geliştirmiş olacağız. Geçmişte varsa başarılarımız nasıl elde edildi? Geçmişte varsa ki var, savaşları nasıl kaybettiğimizi ya da savaşlarda nasıl başarılı olduğumuzu işte öğrenmek için geçmişini bilmeyen kendini tanıyamaz ilkesi doğrultusunda tarihimizi, kimliğimizi öğreneceğiz. Tarihin doğası. Başlığımız şu: geçmiş yeniden inşa edilir. Ya dün dündür, bugün yeni şeyler söylemek lazım sözü işte dünü olduğu gibi kabul edip bugün aynısını değil de, aynı hataları değil de daha yenisini, daha güncelini yaparak daha ileriye gitmek için çalışmalıyız. Tarih, geçmiş yaşantıların bugünü anlamak ve geleceğe yön vermek amacıyla anlaşılabilir bir forma dönüştürülmesidir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u nasıl fethetmiş? Değil mi? O Bizans'la nasıl mücadele etmiş? O çağın şartlarında teknolojiyi nasıl geliştirmiş de İstanbul'u, Konstantiniye'yi fethedip İstanbul yapmış. İşte tarihsel olayların tekrar gözlemlenmesi mümkün değil. Yani o sahneyi biz artık izleyemeyiz. Ancak filmlerde senaryosunu izleyebiliriz. Deney ve gözlem tarihte olmaz. Bu nedenle tarihçiler ne yapıyorlar? Geçmişi değil, geçmişten günümüze ulaşabilen kanıtları, izleri yorumlayarak geçmişi yeniden kurguluyorlar. İşte dinozorlar nerede ne zaman yaşamış? İşte o zamanki bulunan savaş malzemeleri nelerdir? Savaş aletleri nelerdir? Bunları şu anda arkeoloji bilimi vasıtasıyla bulunan malzemelerden diyorlar ki ha, bunları kullanmışlar, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Bizler de onları öğrenerek daha moderni, daha ilerisini yaparak atalarımızın ulaşmış olduğu başarılara yeniden ulaşacağız. Tarihsel bilgi elde edilen yeni bilgilere, belgelere, araştırma sonuçlarına göre tabii ki değişebiliyor. Dolayısıyla artık şu şudur, bu budur diye bir sonuç yok. Sürekli tarih yeni bilgilerle yeniden yazılmaya devam ediyor. Çünkü o zamanlar kamera yok, telefon yok, bilgisayar yok, gazete yok, radyo yok, televizyon yok. Yani her şey olmuş bitmiş. Temel kavramlar olay ve olgu. Şimdi tarihin yapı taşları ya olaydır ya da olgudur. Ne demek olay? Tarihsel olay, belirli bir zaman diliminde meydana gelen, yeri zamanı belli olan somut ve özel gelişmelerdir. Tamam mı? Yani diyelim 1915 yılında gerçekleşen bir olay Çanakkale'de gerçekleşmiş. Atatürk'ün 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkışı nedir? Bir olaydır. Ama olayı biz daha farklı anlıyorduk. Mahallemizde iki kişi kavga ediyor. Onların işte durumuna biz olay diyorduk. O da bir olay ama tarihsel olay değil. O Ahmet'le Mehmet'in kavgasıdır. Bir de tarihsel olgu var ki bu da çok önemli. Doğrulanabilir belgelerle kanıtlanabilir, soyut ve genel bir süreci ifade eden durumlar. Mesela Türk İnkılabı nedir? Bir olgudur. Bu tarihsel olgu olarak değerlendiriliyor.
Şimdi tarihçilerin yöntemi vardır. Her bilim adamlarının kendi yöntemleri olduğu gibi tarihçiler de yani kafalarına göre bir tarih yazmazlar. Kafalarına göre bir tarih anlatmazlar. Kendi düşünceleri var ama bir yöntem dahilinde bunu anlatırlar. Başlığımız şu. Bir dedektif gibi, yani tarihsel bilginin üretim sürecine bakacağız. Tarihçi dediğimiz bilim adamlarımız bir dedektif gibi kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl ve neden. Hani 5N1K var ya. Sorarak ipuçlarını birleştiriyorlar. Bu süreç 5 aşamadan oluşuyor. Yani bir tarih kitabını yazmak o kadar kolay değil. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı sizlerin önüne bedavadan kitapları koyuyor. Eskiden biz bu kitaplara ulaşmak için neler çekiyorduk. Üstteki abilerimize yalvarıyorduk bizlere satın diye. Maarif sistemine göre oluşturulan kitapların konu anlatımlarını, ünite değerlendirme soruların çözümlerini ve en önemlisi etkinliklerin çözümlerini kanalımıza yayınlıyoruz. Birinci ünitemizin çok etkinliği var. Her sayfada bir etkinlik var. Tamamını bu videodan sonra kanalımızda yayınlayacağız. Muhakkak takip edin. 5 tane süreç var dedik. Birincisi araştırma problemini belirleyeceğiz. Şimdi neyi araştıracağız? İşte konunun zaman, mekan, içerik açısından sınırlandırılması gerekiyor. Diyelim Çanakkale Savaşı'nı araştıracağız. Bir belirledik. Yoksa 100 yıllık bir şey araştırmak çok zordur. Bir olayı araştıracaksınız. İkincisi kaynak tarama, yani veri toplama. Şimdi siz gidip bunu Çanakkale'de aramayacaksınız. Kaynaklarda arayacaksınız. Nerede? Kütüphaneler, arşivler, müzeler, dijital ortamlar kaynaklar toplanması gerekiyor. Şu anda pek çok kaynak dijital ortamda, yani illa kütüphane gitmenize gerek yok. Evinizde de onları izleyebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Üçüncü olarak kaynakları analiz etmek gerekiyor. Bu da tenkittir. Yani kaynakların gerçekliği, güvenilirliği, doğruluğunu sorgulayacaksınız. Öyle diyelim adam bir kitap yazmış ama tamamı yanlış. Uydurmuş, kafadan yalan tarih uydurmuş. Olmaz. Verileri yorumlama, yani elde edilen kanıtların dönemin şartları göz önünde bulunarak yorumlayacaksınız. Ya o zamanlar işte kılıçla savaşmışlar, kılıçla savaş mı olur, atom bombası çıkmış demeyeceksin. O yeni çıktı daha, tamam mı? O zamanlar kılıç vardı, ok vardı, yay vardı. Sonuçları yazma ise, yani terkip ve sentez bölümünde ise tüm bilgilerin birleştirilerek bilimsel ve etik kurallara uygun bir metin oluşturacaksınız ki hangi kitaptan, hangi kaynaktan ne aldıysanız onları belirterek yazdığınız zaman işte tarihi bir tarihçi yöntemiyle güzel bir tarihi eser ortaya çıkarabilir. Şimdi de tarih ve dijital dönüşüme bakalım. Başlığımız şu olsun. Yeni çağın tarihçiliği dijital tarih. Artık her şey dijitalleşti değil mi? Tarih de dijitalleşti. Nasıl yani? Savaşlar artık dijital ortamda mı oluyor? Evet, dijital ortamda da oluyor. Diyelim bir ülkenin savunma bakanlığına bir anda saldırıyorlar, internet sitesini çökertiyorlar. Bir bankaya saldırıyorlar, parasını tüm çalıyorlar. Yani artık günümüzde her şey dijitalde. O yüzden dijitaldeki yaptığınız her eylem sizler için iyi de olabilir, kötü de olabilir. Çok dikkatli olun. 1990'larda genel ağ kullanımının yaygınlaşması artık tarih araştırmalarını önemli ölçüde etkiliyor. Peki bu durumun fırsatları ne, zorlukları ne?
Çok büyük verilere yani Big Data denilen hızlı erişim artık elimizde. Çok kolay. Coğrafi bilgi sistemi CBS denilen ve veri madenciliği gibi araçlarla yeni bağlantıların keşfedilmesi. Bu arada coğrafya dersimizde konu anlatımlarını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Uluslararası ortak çalışmaların kolaylaşması. Yani Amerika'daki, İngiltere'deki, Çin'deki bir bilim adamıyla Türkiye'deki üniversitedeki tarihçilerimiz rahat bir şekilde ulaşıp görüşebiliyorlar, fikir alışverişinde bulunabiliyorlar ve kaynaklarını da ona göre güncelleyebiliyorlar. Peki zorluklar nedir bunun? Bilgi kirliliği çok. Kaynakların güvenilirliğini teyit etme zorunlu hale geliyor. Çünkü şu anda internette, sosyal medyada o kadar yalan yanlış bilgi var ki yani özellikle bilim adamlarının ve sizlerin gördüğünüz, okuduğunuz, duyduğunuz her habere inanmayacaksınız. Onlar muhakkak kaynaklarını araştırarak acaba diye soracaksınız. Büyük veriyi analiz etmenin, yorumlamanın artan iş yükü ki artık bunu da yapay zeka ile biraz azaltıyorlar ama yine de tarihçiler yapay zekaya tam olarak güvenmezler. Verileri kaynaklarından alarak yazmaya gayret ederler. Özetleyecek olursak birinci ünitemizde aklımızda kalanlar: tarih öğrenmek birey ve topluma hafıza, kimlik ve milli bilinç kazandırıyor. Bir. Tarih geçmişin olduğu gibi aktarılması değil, kanıtlar yoluyla yeniden inşa edilmesidir. Onlardan ders çıkarmaktır, onlardan gurur duymaktır, onlardan üzülmektir, pişman olmaktır. Mesela Osmanlı Devleti'nin yükseliş dönemini okuyup da dinleyip de gururlanmayan hiçbir Türk yoktur. Ama gerileme, duraklama ve çöküş dönemini izlediğimiz zaman da kahroluruz, üzülürüz. Değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, olaylar anlık ve somuttur. Olgular ise süreci ifade eden soyuttur. Mesela Çanakkale Savaşı bir olaydır. Tamam mı? Savaş bir olgudur. Tarih araştırması bilimsel yöntemi aşamalarıyla yapıyorlar. 4 aşamayı anlatmıştık. Dijitalleşme tarih yazımını kökten değiştiren yeni fırsatlar veya yeni tehditler sunuyor. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu dersimizin anahtar kavramları ise tarih, tarihçi, geçmiş, kanıt, olay, olgu, tarihsel bilgi, tarihsel zaman, arşiv, dijitalleşme, yapay zeka. Kitabımızda bu şekilde konular anlatılmıyor ama bizler sizlere bunları özetleyerek sunduk. Sizler de bunları aklınıza kalacak şekilde anlamaya çalışın, not olarak çalışın ve bir sonraki videomuz etkinliklerin cevaplarını muhakkak izleyin. Zaten kitaplarımızın birinci amacı etkinliklerle size olayları, dersleri kavratmaktır. Bizler de sizlere tüm etkinliklerimizin doğru cevabını yayınlıyoruz. İzleyerek tarih dersinizde de başarılı olmanızı tavsiye ediyoruz diyor. Yeni derslerimizde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.